Arkadaşlar merhaba. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bugün birinci dereceden denklemlerin üçüncü testiyle beraberiz. Ben ekranı büyütürken siz de bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşlarına basarsanız sevinirim. Birinci soruya baktığımızda şöyle bir berberler için fiyat tarifesi verilmiş. Berber Ramazan'a giden Hüseyin saç tıraşı ve sakal tıraşı olup saçını yıkatıyor. Buna göre Hüseyin'in berber Ramazan'a ödemesi gereken tutar kaç liradır? Hem saç tıraşı olacak, hem sakal tıraşı olacak, hem de saçını yıkatacakmış. Saç tıraşına biz X diyelim. Sakal tıraşına Y diyelim. Gene burası X olacak. Burası saç yıkamaya da Z diyelim. Burası da Z olur. Sakal tıraşı Y idi, yıkama Z idi. Şimdi baktığımız zaman burada X artı Y eşittir dört yüz liradır. X artı Z eşittir üç yüz altmış liradır. Bir de Y artı Z de eşittir iki yüz liradır. Bizim aradığımız şey ne? X, Y ve Z'nin toplamıdır. Biz şimdi bu üçünü toplarsak eğer iki parantezinde X artı Y artı Z şeklinde elde edeceğiz. Ki bu üçünü de topladığımız zaman iki yüz, dört yüz daha altı yüz, dokuz yüz altmış lira olacaktır. dokuz yüz altmış. dokuz yüz altmışı ikiye bölersek eğer X artı Y artı Z'yi elde ederiz. Ki bu da dört yüz seksene eşittir. İkinci soruya geldiğimizde yukarıda verilen A değişkenine bağlı değişkenimiz A olan denklemde mavi, kırmızı, yeşil ve kahverengi kutular içerisine şu işlemler istenildiği sayıda yerleştirilecektir. İstenildiği sayıda yerleştirilecek. Verilen denklemin kökü on olduğuna göre bilinmeyenimiz kim idi? A idi. O zaman A değeri ona eşittir. Kutular içerisine yazılması gereken işlemler aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir? Şimdi baktığımız zaman şöyle bakalım. Şunu nasıl yapabiliriz? Ancak şıkları deneyerek yapabiliriz. Şuraya ben A gördüğüm her yere on yazacağım bir kere. A gördüğüm her yere on yazalım. Şuraya çarpı, buraya da artı yazdığımız zaman üç kere on otuz, iki daha otuz iki olacaktır burası. Buraya da altı kere yedi kırk iki çarpı ve buraya da eksi on yazdığım zaman kırk ikiden onu çıkarttığımız zaman otuz ikiyi yine elde edeceğiz. Bu da hangi şıkta mevcuttur? D şıkkında mevcuttur. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki planda bir evin bölümleri ve metrekare cinsinden alan değerleri verilmiştir. Tamam. Evin toplam alanı yüz elli altı metrekare olarak belirlenmiştir. Buna göre banyo kısmına ait alan kaç metrekaredir? Banyomuz iki x artı iki metrekare. iki x artı ikiyi soruyor bizden. E tamamını vermiş bize. O zaman biz de tamamını toplayalım. altı, üç daha dokuz, on iki, on dört x, on altı x, on sekiz, on dokuz. on dokuz x artı bir de burada iki, eksi iki bunlar birbirini götürdü. Artı dört. Bu da neye eşit imiş? yüz elli altıya eşitmiş. E dördü karşıya attığımızda on dokuz x eşittir yüz elli iki olarak elde edeceğiz. Ki her tarafı on dokuza böldüğümüzde x eşittir sekiz değerine ulaşacağız. X eşittir sekiz idi ama bize kimi soruyordu? iki x artı ikiyi soruyordu. O zaman iki kere sekiz on altı artı bir de iki de o da eşittir on sekiz metrekare olacaktır banyonun alanı.
Dördüncü soruya geldiğimizde sarı renkli dört özdeş tahta parçası ile mavi renkli üç özdeş tahta parçasının kütleleri iki hassas terazi ile aşağıdaki gibi ölçülmüştür. Şimdi bunlar özdeş olduğu için burası A ise burası da A olacak, burası da A olacak, burası B ise burası da B, B olacak ki diğer sarı da A olacaktı. Soru bize neyi soruyor? Buna göre sarı ve mavi renkli tahta parçalarından birer tanesinin kütleleri toplamı kaç kilogramdır diye soruyor bize. E şimdi bakalım üç A artı B'ye üç A artı B eşittir on üç olarak verilmiş. Ayrıca bir de A artı iki B eşittir on bir olarak verilmiş. İki tane bilinmeyenimiz, iki tane denklemimiz var. O zaman yok etme metodunu kullanabiliriz. Ki onun için de burayı iki ile burayı da eksi ile çarparsak eğer altı A artı iki B eşittir yirmi altı şeklinde elde ederiz. Ayrıca bir de eksi A eksi iki B eşittir eksi on bir olacaktır. Gelip burada taraf tarafa toplarsak şu iki B'ler birbirini götürecek. Buradan da altı A'dan A çıkarsak eğer beş A kalacaktır. O da eşit olacak kaça? yirmi altıdan on bir çıkartırsak on beşe. Bu durumda A eşittir üç olarak elde ederiz. E diğer denklemlerden herhangi birinde A eşittir üçü yerine yerleştirelim. A artı iki B eşittir on bir idi. E A üç ise eğer iki B eşittir sekiz olacaktır. E bu durumda da B eşittir dört olacaktır. Soru bize sarıyı ki biz bunu üç olarak bulmuştuk ve maviyi o da dört olarak bulmuştuk. Toplamını istiyor. O da yedidir. Beşinci soruya geldiğimizde dikdörtgen şeklindeki bir zeminin bir kısmı dikdörtgen biçimindeki özdeş fayanslar ile aşağıdaki gibi kaplanmıştır. Yan yana ve üst üste bulunan fayanslar arasındaki boşluklar eşit ve bir santimdir. Boşluklarımız eşit ve bir santim olacakmış. Buna göre fayanslardan birinin kısa kenar uzunluğunun uzun kenar uzunluğuna oranı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi bakalım burada dört bölü beş, yirmi yedi bölü yirmi cinsinden verilmiş. Biz bunu santimetreye çevirelim ki yüz ile çarpmamız durumunda santimetreye dönüştürürüz. yüz ile çarparsak eğer buradan beş kere yirmi yedi yüz otuz beş santimetre olarak elde edeceğiz burayı. Burayı da seksen santimetre olarak elde edeceğiz. Şimdi neyi söylemişti bize? Şu boşluklardan bir tanesi iki santim idi. O zaman şu iki santimi çıkartalım ve bir uzun kenara A diyelim, bir kısa kenara da B diyelim. Burası da A olacak. E iki tane boşluk var, onu baştan çıkartalım. iki A artı B neye eşit olacak? seksenden iki çıkarttığımızda yetmiş sekize. O zaman şöyle yazalım şuraya. iki A artı B eşittir yetmiş sekiz. Şu iki boşluğu çıkarttık. Ayrıca bir de şurası yüz otuz beş santim idi. E burada bir, iki, üç tane boşluk var. Onu da çıkarttığımız zaman ve burada da A, A, A ve A şeklinde var. Yani dört A eşit olacak yüz otuz beşten üçü çıkartırsak üç tane boşluk var. yüz otuz iki olarak elde ederiz. E bu durumda iki A'yı zaten elde edebiliriz altmış altı olarak. Şurada iki A var elimizde. E iki A'yı altmış altı olarak elde ettiğimiz zaman ki buraya yazalım altmış altı. Karşıya attığımızda B eşittir on iki olarak elde ederiz. E iki A altmış altı ise zaten A da eşittir otuz üç olacaktır. Soru bizden kısa kenar uzunluğunun uzun kenar uzunluğuna oranını istiyordu. O zaman biz de on iki bölü otuz üç yapalım. Ki üç ile sadeleşirler. Buradan da dört bölü on bir sonucuna ulaşırız. Cevabımız Batman olur. Altıncı soruya geldiğimizde şuradan şuraya kadar okurken özellikle dikkatinizi kaçırmamanız gerekiyor. Her iki ucunda da eşit boşluklar bulunan altı santimetrelik cetvellerden beş tanesi üst üste gelmeden ve aralarında boşluk olmadan bir kitabın üzerine yerleştirildiğinde aşağıdaki görünüm oluşuyor. Her iki ucunda da boşluklar varmış bunların ki bu boşluk miktarına biz A kadar diyelim. E burada iki tane boşluk var. Bu cetvelin üzerinde iki, dört, altı, sekiz. Bunun da bir boşluğu var ama diğer boşluğu dışarıda. O zaman dokuz tane boşluğumuz var. A demiştik, A demeyelim, B diyelim. E kaç tane cetvelimiz var? bir, iki, üç, dört. dört kere beşten yirmi. Bir de burada üç santimimiz var. Burası artı yirmi. O da eşitmiş yirmi üçe. Şimdi yirmiyi karşıya attığımızda dokuz B eşittir üç olacak. Bir tane boşlukla eşittir bir bölü üçe eşit olacaktır. Soru bize neyi soruyordu? Boşluklardan birinin uzunluğu o da bir bölü üçe eşit olacaktır. Yedinci soruya geldiğimizde bir koltukçuda bulunan ve mavi renkli özdeş oturma bölümleri ile gri renkli özdeş kol bölmelerinin birleştirilmesiyle oluşturulan ikili ve üçlü koltukların genişlikleri aşağıda verilmiştir. E tamamdır, biz bunların birine A diyelim ki burası da A olacak, burası da A olacak, burası da A olacak. Bunların birine de B diyelim, burası da B, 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 B şeklinde olacak. Şimdi buraya baktığımızda iki A artı iki B'ye yüz kırk demiş. Biz de yazalım iki A artı iki B eşittir yüz kırk olarak. Buraya baktığımızda A artı B var. Burada da A artı B var. E gene iki A artı iki B'yi elde ettik. Artı bir de B ile daha birleşince iki yüz santimetre. O zaman diyelim iki A artı iki B artı bir de B eşittir iki yüz imiş. E biz bunun zaten yüz kırk olduğunu biliyoruz. O zaman B eşittir altmış olarak elde ettik. Şimdi üsttekinde B'yi yerine koyalım. iki A artı yüz yirmi eşitmiş yüz kırka. E bu durumda A da eşittir on sonucuna ulaşırız. A eşittir on olarak bulduk. Soru bize neyi soruyor? Buna göre gri renkli iki kol ve mavi renkli bir oturma bölümü ile oluşturulabilecek bir tekli koltuğun genişliği kaç santimetre olur? İki tane kol ki kollar A idi yirmiye eşit olacak. Artı bir de mavi renkli oturma bölümü ki bu da B idi. Bunu da altmış olarak elde etmiştik. Artı bir de altmış ile topladığımızda sonucumuz seksen olacaktır. Cevabımız E şıkkı olur.
Sekizinci soruya geldiğimizde sekizinci soru güzel bir soru. Uzunluğu yetmiş santimetre olan bir trafik lambası, uzunluğu üç yüz yirmi santimetre olan bir dirseğin üzerine bu direğin trafik lambasının aşağıda görünen kısmının uzunluğu, yukarısında görünen kısmının uzunluğunun dört katı olacak şekilde yerleştirilmek istenmektedir. Yani aşağıda dört A kadar bir şey varsa bunun da yukarısında A kadar bir şey olacak. Buna benzer bir şey söyledi bize. Başlangıçtaki trafik lambası direğin üzerine şekil birdeki gibi yerleştirilmiş ve istenilen koşulun sağlanmadığı görülmüştür. Sonra bu lamba şekil ikideki gibi on beş santimetre aşağı kaydırılarak istenilen koşul sağlanmıştır. Şimdi tamamı üç yüz yirmi, bu kısmı yetmiş. O zaman kalan bu kısımların uzunlukları ne olacaktır? üç yüz yirmiden yetmişi çıkartırsak iki yüz elli. E bu durumda sağlamıştı. O zaman ne diyeceğiz? Burası A kadar idi. Burası da dört A kadar idi. Bu ikisinin toplamı üç yüz yirminin yetmiş eksiği olan iki yüz elliye eşittir. Yani beş A eşittir iki yüz ellidir. Bu durumdan da A eşittir elli sonucuna ulaşırız. A değeri elliye eşit idi. E, on beş santimetre yukarı çıkınca x'i elde ediyorsak o zaman x elli eksi on beşten otuz beş olacaktır. Bakalım cevabımız ne olacak? Cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu soruyla beraber üçüncü testin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde ikinci Ö S Y M tipi test olan dördüncü test ile beraber olacağız. Bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşlarına basarsanız sevinirim, mutlu olurum. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.